Çocuklara aşılanması gereken, verilmesi gereken en önemli davranışlardan bir tanesi sorumluluk bilincidir. Çocuğun sorumluluk bilincini kazanabilmesinin tek yolu vardır. O da yaptığı davranışın sonucunu üstlenmesi ve sonucuna katlanması. Diyelim ki çocuk bir şeyi yere döktü. Genelde anne babalar şöyle yapar, çekil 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 der. Hemen çocuğun adına orayı silmeye başlar. Ve çocuk şunu öğrenmiş olur. Aa, ben döktüm, annem babam temizliyor. Kendi işini başka birisi yaptığı sürece çocukta kendi sorumluluk bilinci gelişmez. Bu nedenle 0-2 yaş dönemini hariç tutarsak, 2 yaş döneminden sonra kademe kademe annenin babanın çocuğun kendi yapacağı işler konusunda kendini geri çekmesi gerekir. Bu ona yemek yedirmekten tutun, üstünü giydirmekten tutun, tuvalete götürmekten tutun. Hatta 7 yaş sonrasında banyonun büyük bir kısmını da çocuğa devretmek gerekir ki çocuk kendi sorumluluğunu kendisi üstlensin. Sorumluluğun gelişimi karar verme mekanizmasının gelişimiyle de alakalıdır. Bu nedenle çocuğa karar verme seçenekleri de sunmak gerekir. Şu anda televizyon mu izlemek istersin yoksa parka mı gitmek istersin? Önünde iki seçenek var, sen seç ama televizyon izlediğinde parka gidemeyeceksin gibi seçenekler sunulduğunda çocuk bir karar verir ve o kararla birlikte bir sorumluluk da aslında almış olur. Bunun yanında çocuğun çeşitli zamanlarda babanın, annenin iş yerlerine giderek onların işlerine vakıf olarak ya da onların işlerine yardımcı olarak da ufak ufak sorumluluklar verilerek de bunu paylaşmış olur. Ama işin en kritik noktası çocuğun üzerinde olan işleri anne babanın devralıp yerine getirmemesidir. Anne baba devraldığında çocuk hiçbir zaman sorumluluk kazanmayacaktır. Bu bizim için de geçerli bir kuraldır. Benim yapmam gereken bir kişi benim adıma başka birisi yaparsa ben o işi yapmamaya başlarım. Dolayısıyla çocuğun işlerini çocukta bırakmak sorumluluk bilinci kazandırmanın en önemli aşamasıdır.